Sevgili izleyenler, gayrimenkul sektörü yatırımcılar için her zaman güvenilir ve istikrarlı bir yatırım aracı olmuştur. Sayıları henüz çok fazla olmasa da gayrimenkul yatırım ortaklıkları da yatırımcıların büyük projelere ortak olmasını ve düzenli gelir elde etmesini sağlıyor. Bu model sayesinde gayrimenkul yatırımı artık sadece büyük sermaye sahiplerinin değil, herkesin erişebileceği bir kazanç kapısı haline geldi. Binlerce inşaat şirketi olmasına rağmen ne yazık ki G Y O sayımız elli bile değil. Peki G Y O sayımız neden fazla değil? Bu model çok fazla bilinmiyor mu, yoksa G Y O olabilme şartlarını inşaat şirketleri karşılayamıyor mu? Tüm bu soruların cevaplarını Luxera G Y O Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Taş'tan alacağız. Ramazan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ziya Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Şimdi Ramazan Bey, Luxera G Y O iki bin on beş yılında inşaat sektöründe faaliyetlerine başladı.
Evet.
İnşaat sektörü de her şeyden böyle hani etkilenen, olumsuz koşulları çok ciddi anlamda hisseden bir sektör.
Evet.
Sizin kuruluş tarihinizden bu zamana baktığımızda da darbeler, darbe girişimleri, pandemi süreci, enflasyon, artan maliyetler, demirin nereden nereye geldi falan vesaire vesaire bir sürü olumsuz gelişme oldu.
Evet.
Ben biraz açıkçası kuruluş öykünüzü, kuruluş girişiminizin başladığı tarihten bu tarafa yaşadığınız gelişimi dinlemek istiyorum sizden.
Hı hı.
Nereden nereye nasıl geldik?
Olur. Şimdi biz zaten otuz senelik bir geçmişimiz var. Evvelinde perakende market zincirlerimiz de var. Ondan sonra iki bin on beş yılıyla beraber inşaat sektöründe de daha önce daha ufak projeler yapıyorduk. Luxera Gayrimenkul Geliştirme A Ş'yi kurduk. Dediğiniz gibi ondan sonra da süreçler bir inişli çıkışlı bayağı bir süreç oldu. Onun akabinde iki bin on altıdaki darbe girişimi oldu.
Darbe girişimi.
iki bin on sekizdeki dolar o Rahip Brunson'ın krizi oldu. Ama Türkiye'de gayrimenkul sektörü biliyorsun dinamik sektör, ihtiyaç olan bir sektör. Yani şöyle biz Avrupa'daki veya diğer gelişmiş ülkelerdeki gibi stabil bir sektörümüz yok. Orada biliyorsun uzun vadeli bir şekilde gidiyor.
Tabii stabil bir şey.
Ama biz bazen böyle parlıyoruz, zirvelere çıkıyoruz, <laughs> bazen de dibe düşüyor ülkemizde. E, meşakkatli bir dönem oldu. Özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan sonra evet o ciddi bir e, dövizin artışıyla beraber piyasalarda, inşaat piyasasında gerçekten ciddi bir durgunluk oldu. Ama orada ne oldu? Bir talep birikmesi oldu. Sonra pandeminin hemen sonrasında düşen faizle beraber iki bin yirminin yaz aylarını hatırlar mısınız bilmiyorum. Hı hı. O zaman biliyorsunuz kamu bankalarında falan ciddi bir faiz indirimi yapıldı. sıfır altmış dokuzlarla falan ki tarihin en dip faiz oranlarıyla o iki senelik birikmeyi aslında süpürdü götürdü. Sonrasında iki bin yirmi ikiye kadar gene güzel gitti sektör. Hareketliydi. İşte enflasyon vardı, fiyat artışları vardı. Ee, vatandaşlarımız da işte alacağım mal kıymetlenir diye alıyordu. Ama sonrasında altı Şubat depremiyle beraber tekrar Ondan önce de işte Rusya-Ukrayna Savaşı, altı Şubat depremi derken seçimler falan gene bir durağan ve yavaş olan bir döneme geldi.
Bir oh be, iyi ki bu sektöre girmişim, ne iyi etmişim diyemediniz değil mi?
Ee, yani dediğimiz yıllar da oldu. Aa, niye?
Kısa sürmüş galiba.
Evet, evet o şekilde oldu. <clears throat> Ama şükür şu anda artık en kötüyü geride bıraktık. iki bin yirmi dört hakikaten sektör için meşakkatli geçti size malumunuz.
Evet.
Ama son iki aydır toparlanma var, kıpırdama var. Yani artık kötüyü geride bıraktık.
Onu ilk çeyrek nasıl geçiyor şu anda?
Yavaş yavaş.
Nasıl bir hareket var mı?
Şu an biraz daha iyi.
Faizler düşüyor yavaş yavaş.
Zaten rakamlar da bugün Şubat ayının verileri açıklandı TÜİK tarafından. Ee, geçen sene Şubat iki bin yirmi dörtte doksan üç bin dokuz yüz olan konut satış adeti bu yıl yüz on iki bin sekiz yüz on sekize çıkmış. Yani yüzde yirmi dokuzluk bir artış vardı. Ocak'ta da aynı şekilde bir yüzde otuz dokuzluk bir artış vardı. Aslında bir artış var. Şurada bir şey var. Şu anda ucuz konutlar satılıyor. Yani dört ile altı milyon bandındaki konutlar satılıyor ve ikinci elde biraz daha hareketlenme var. Tam düzelmesi için faizlerin düşmesi lazım. Şu anda bizim <clears throat> normal dönemde esasen her Türkiye'de satılan yüz konutun ellisi kredili satıştı. Ama şu anda iki bin yirmi dört ortalaması bu yüzde on bire düştü. Yani ciddi bir gerileme var. Çünkü faiz gerçekten e, yüksek olduğu için kredi faizleri ve B D K'nın da bir kısıtları var. Konut kredisi kullanımında da bir ilk evim var, işte üstüne tapu olana çok az sınırlı bir miktarla veriyor. Ondan dolayı da böyle bir e, şeylik var. O faiz işte Merkez Bankası malumunuz şu anda üç tane indirim yaptı. kırk iki buçuğa düştü ama tabii daha da ulaşılabilir seviyeye düşmesi lazım. Faizlerin biraz daha, yani şu ne diyelim, eskiden biz onu birin altında diyorduk ama şu an birin altı artık çok uzak bir şey. Şöyle bir ellilere gelirse yani aylık kredi faizlerini, konut kredi faizleri, ondan sonra sektör daha da hareketlenecek. Konut ihtiyacı çok ülkemizde, yani İstanbul'da da çok, diğer şeyde, ama ulaşılabilirlikle ilgili sıkıntı var esasında. O da işte hem maliyetler malumunuz yükseldi hem de bu faizlerin şey olmasıyla beraber kredili alımlar azaldı.
E, konut fiyatlarının ulaşılabilir olması anlamında aslında yapılması gereken birçok şey var ama malzeme fiyatlarına bakıyoruz, arsa maliyetlerine bakıyoruz. Bu çok mümkün ol- olabilecek mi sizce?
Ya bunu sürekli biz de dile getiriyoruz. Esasında e, Türkiye'de aslında en büyük maliyet bir konutta arsa, arsa payı. Yani bu da yüzde elliler seviyesinde şu anda genel ülkemizde düşündüğüm zaman. Bu Avrupa'da da Amerika'da aslında hiç öyle bir oranlar yok yani. Ee, geçmişte Londra'da bir başka bir firmayla biz görüşmüştük. Oradaki maliyet hesapladık yüzde yirmiler, yirmi beşler seviyesinde. Tabii, tabii arsa maliyeti.
Arsa maliyeti.
Ülkemizde gerçekten arsa her tarafta kıymetli.
Kadıköy görsünler, Londra demek ki şey yapıyor. Yüzde altmış, yüzde yetmiş yani.
Ee, o hatta altmış yetmişlere biliyorsunuz bir dönem çıktı.
<laughs> Tabii tabii.
Sonra biraz daha şey oldu.
Evet.
Arsanın işte burada uzun vadeli bakanlığın planlaması yapması lazım. İmara açılması lazım. Orada bir gelişme olması lazım ama orada maalesef sürekli dile getiriliyor. Çünkü bu işin ham maddesi arsa malumunuz. E şimdi yüz dairelik sitenin elli dairesi hak sahipleri veya kat karşılığı olduğunda toprak sahiplerine kalıyor. Müteahhit ne yapacak? Kalan elli taneden de maliyetini çıkartacak. Sonra bir geliştirme karını elde edecek yani. O payın düşmesiyle beraber otomatikmen maliyet düşecek yani. Orada bir ciddi bir sıkıntı var. Bunu hep dile getirdik. Belediyelerin de uzun Vizyonlu olması lazım ama maalesef hep kısa kısa işler yapıldığı için o uzun projeksiyonu e, yapılmıyor.
Kısa vadeli.
Öte tarafta da ülkemizde esasında bazı ürün ham maddelerinde, işte geçen Bakan Bey de söyledi, deprem bölgesinde ciddi fahiş fiyatlarla beton satan bir firmalar vardı. Malatya bölgesinde tam hatırladığım kadarıyla söyledi. Yani işte bakıyorsunuz diyelim ki başka bir ürün bir yıl içerisinde yüzde altmış artmış ama bir başka ürün yüzde yüz elli artmış. Fahiş bir artış var. Özellikle beton konusunda gerçekten fiyatlarımız şu anda e, dünya ölçeğinde bile yüksek. Yani orada şey var. Bir de işçilikte son dönemde bir artış var. Deprem bölgesiyle beraber biliyorsun orada ciddi bir şantiye sayısı açıldı. Oradan da dolayı da Türkiye'deki hani yeterli bir iş gücü ve kalifiye iş gücü maalesef yok. Orada artış oldu. Ama için malzemelerdeki fiyat artışı e, nispeten azaldı ama işçilikte halen artış var. Ama o trend artık yavaşladı.
Evet. Şimdi e, talebin az olmasından kaynaklı olarak inşaat şirketleri e, fiyatlarını aslında zam yapmadılar bu geçtiğimiz bir yıl e, döneminde. Peki şu anda mesela faiz düşmesiyle beraber talep de artacak, e, maliyetler de şey, o zaman e, nasıl insanlar kontrol edebilecek ki Ramazan Bey? Bir de o var yani.
Ya tabii bu kolay bir denklem değil tabii ki, yani kolay bir denklem değil.
Değil.
E, maliyet arttığı zaman geliştirici onu yansıtmak zorunda zaten. Yani yansıtmadan e, yapması mümkün.
Kesinlikle. Ki bu dönemde yansıtılmadı benim izlediğim, gördüğüm yani.
E, tabii tabii. Son yani altı ay sekiz ay gibi süreçte evet piyasanın durgunluğundan dolayı ciddi bir fiyat artışı kayda değer olmadı zaten. Şimdi faiz düşüşüyle beraber biraz piyasa hareketlenirse fiyatlar biraz artmak zorunda yani. Bu çünkü yansıtılmamış bir e, şey var. Fark var arada. O yansıtılmak zorunda. Onun için de zaten bize de soruluyor. Şu an alım için doğru zaman mı? Evet, şu an çok doğru zaman.
Doğru zaman.
Yani köprüden önceki son çıkışlardayız yani.
Doğru zaman. Son
Ee, şu dönem ihtiyacı olan, oturmayı düşünen, yatırım için şey yapman, al, alması lazım.
Evet.
Yazdan sonra muhakkak artış olacak yani.
Kesinlikle.
Evet.
Peki şu anda hangi projeler var Ramazan Bey? İstanbul'un neresinde yapıyorsunuz? Ne gibi özellikleri var?
Ha, tabii tabii. Biz şu anda faal devam eden üç tane şantiyemiz var. Ee, İstanbul Bağcılar Güneşli bölgesinde Luxera Towers projemiz var. İki tane kule yapıyoruz, Towers dediğimiz. üç yüz altmış dokuz daire, seksen üç tane altında bir açık çarşı modeli bir A V M'miz var. Onun şu anda kaba inşaatı tamamladık. İnşallah bir yıl sonra teslimini yapacağız. O güzel bizim hakikaten de böyle e, mimarisiyle, tasarımıyla, konseptiyle fark yaratan, evet, lokasyon da, konumu da zaten Güneş'in tam merkezinde.
Lokasyon da çok güzel projenin.
Ondan sonra Kayaşehir'de projemiz var. Luxera'nın Bar projemiz vardı. Bir üç dört ay önce onu teslim ettik. Şu an yaşam başladı. Ee, orada da iki yüz dairelik bir projemizdi. Onun ikinci etabı Nevbahar Life projemiz var. Gene Kayaşehir'de Şamlar Ormanı'na yakın. Kayaşehir bölgesi de evet adı üstünde zaten sağlam zemin. Kaya, e, biz orada çalışırken harfiyatı kırıcılarla çalışıyoruz ve bir de yatay mimari beş katlı projeler orası.
Sağlam.
Orada yüksek e, yapı şey yapı yok. beş katlı. Orada da yüz doksan üç daire on dört tane ticarimiz var. O da inşallah bir, bir sene sonra teslim edeceğiz. Şu anda kaba inşaatı devam ediyor. Ayrıca da yeni havalimanına yakın Arnavutköy Boluca'da bir projemiz var. Luxera Bahçeport diye. O da son evrelerine geldi. Şu an yüzde doksan seviyesinde inşaatı tamamlaması.
Bir üç dört ay içerisinde onayı da anahtar teslim yapacağız. üç tane şantiyemiz şu an faal. Biz hani hakikaten sektörün bu kadar durgun olmasına rağmen durmadık. Hiç frene basmadık.
Evet.
İmalatlarımızı aynı şekilde devam ettirdik. Haricinde şu anda geliştirmekte olduğumuz gene Kayaşehir bölgesinde bir iki projemiz var. Bir de biraz daha merkezde Topkapı, işte Kadıköy tarafından bir iki kentsel dönüşüm işiyle görüşüyoruz şu anda. Onlar da inşallah süreç içerisinde eğer ki e, olumlu sonuçlanırsa sene sonuna doğru o tarafa da geçmiş olacağız.
Şimdi baktığımızda bu dönemde konut geliştiricisi olmak hakikaten bence büyük bir cesaret gerektiriyor.
Evet.
Ki sizin projeye baktığımız zaman konut sayısı projenin büyüklüğü anlamında çok ciddi anlamda büyük projeler.
Evet, evet. Bir ölçekler.
Bak, yani ölçek olarak çok büyük projeler. E sizde demek ki ben bir öngörü var. Çünkü hani talep şu anda düşük, faizler yüksek. E, büyük cesaret, büyük öngörü. Nedir sizin öngörüleriniz bu noktada?
Ya şöyle, zaten bunu bir anlık kısa metraj olarak bakarsanız yapamazsınız bu işi. Uzun vadeli bakacağız ki işi yapabilelim. Evet, bugüne baktığında hakikaten çok feasible olmuyor. Ama önümüzde sonuçta Türkiye dediğimiz gibi seksen beş milyon bir nüfus var. Yıllık yaklaşık yedi yüz bin konut ihtiyacı var. İşte beş yüz elli bin yeni evlenen var. yüz elli bin, hatta daha artı da boşanma sayıları malumunuz.
Hı.
yüz elli bin, iki yüz bin.
Her geçen gün artıyor.
Evet, yedi yüz yedi yüz elli bin konut ihtiyacı var. Bir de e, deprem gerçeği var ülkemizde. Depreme e, dayanıklı evlerin yetersizliği var. Bundan dolayı ülkemizin önü açılacak sonuçta ama tabii biraz zaman alacak. Ama zaten bir inşaat projenin geliştirilmesi, işte ruhsat süreci başlaması zaten bir zaman alıyor. Onun için de biz ülkemizin geleceğine güveniyoruz ve yatırımlarımızı hız kesmeden devam ediyoruz.
Evet. İnşaat şirketleri açısından bir dönem yabancı yatırımcı çok önemliydi. E, hatta biz duyardık yani Dubai'den veya Katar'dan birileri geldi, bir tane bloğu satın aldı veya kat satın aldı şeklinde.
Evet. Hı hı.
Tabii zaman içerisindeki bu yabancı yatırımcıların sayısında bir düşüş oldu ve daha geliri düşük yabancılar Türkiye'ye gelmeye başladı. Onlar da vatandaşlık dört yüz bin dolara çıkınca geri çekilmeye başladılar.
Doğru.
Şu anda yabancı yatırımcılarda durum nasıl? Gayrimenkul sektörüne ilgi devam ediyor mu? Sizin projede ilgi nasıl yabancılar tarafından?
Doğru. Yabancı yatırımcı bir dönem gerçekten iyiydi, güzeldi. Yani iyi dediğimiz dönemde de aslında toplamın içerisindeki payı çok düşüktü. Ama sosyal medyada bütün işte her şey satıldı, Türkiye satıldı, şu satıldı, bu satıldı gibi biraz e, ne bileyim köpürtülüyordu olaylar.
Tabii. Olumsuz bir algı yaratıldı.
Nasıl? Çünkü yıllık yaklaşık bir milyon dört yüz, bir milyon beş yüz bin adet toplam tapu işlemi, konut satış işlemi oluyor. En iyi olduğu dönemde Türkiye'de yabancıya satış yüzde dörtlerdeydi yani. Aslında o kadar anlatıldığı kadar bir pay yoktu ki o da sınırlı dört beş şehirdeydi yani tüm Türkiye'nin genelinde de değildi. Hatta onunla ilgili biz şöyle diyor, ya işte hep bu fiyat artışını yabancılardan dolayı oluyor. Peki diyorum ya Güneydoğu'da hiç yabancı yok veya da Batı Karadeniz'de hiç yabancı yok.
Fiyatlar yüksek.
Fiyat orada da yüksek. Neden yüksek? Çünkü ham madde maliyeti yüksek, Arsa fiyatı yüksek. Yani bu tek bir yabancının alımıyla değil. İstanbul koca şehir yani. yirmi milyonluk nüfus burada on bin yirmi bin yabancıya satıldı diye fiyat tek başına olmaz. Bir iki popüler projede belki olabilir ama genelde olmaz. O oran işte dediğimiz yüzde dörtlerden şu anda yüzde bir buçuklara düştü. Yani en son işte iki bin yirmi dört yılı için yirmi üç bin yedi yüz seksen bir tane konut satıldı yabancıya tüm Türkiye'de.
Hı hı.
E, bir milyon dört yüz seksen bin satışlar çok bir şey değil yani baktığınızda.
Değil, değil kesinlikle.
E, tabii bunun neyden dolayı bu seviyelere düştü? İşte o dönemde biliyorsunuz bazı e, siyasiler de ırkçı söylemler oldu.
Çok siyasi popülizme kurban gitti o dönemde.
Evet, popülizme gitti. Ondan sonra bazı turistler biliyorsunuz e, hoş görünen hareketlerin bulundu falan. Gerçekten böyle bir e, hani onları kovarcasına hareketlerde bulundu. Orada ciddi bir sıkıntı oldu. Haricen de bürokrasi de buraya biraz ayak diretti. Sürekli genelgeler, şunlar bunlar değişikliklerle o süreçte sürekli uzatıldı vatandaşlık süreçleri falan. Ve tabii biz yabancı yatırımcıyı kaçırdık şu anda yani.
Kesinlikle.
Ama bunu biz kaçırırken diğer ülkeler ne yaptı? Londra. Yani inanılmaz, şu an her hafta sonu burada Londra'dan gelen he, projeler geliyor.
Etkinlik yapıyorlar.
Buradaki beş yıldızlı otellerde, Dubai'de geliyor, Portekiz'de geliyor.
Dubai'de keza böyle.
Biz şu anda zaten e, gayrimenkulde cari açık veriyoruz. Yani cari açık veriyoruz. Örnek söylüyorum. Geçen sene toplam bizim e, satışımız tüm Türkiye'de bir buçuk milyar dolarsa giden paramız yaklaşık iki milyar dolar oldu. Bu, evet, yurt dışına yatırım yapmaya başladı.
Daha fazla Türk yurt dışına yatırım yapmaya başladı şu anda.
Haricen de Dubai şu anda dünyanın en büyük pazarlamasını yapan ülkelerden bir tanesi. Yıllık yabancıya satışı yaklaşık altmış milyar dolar seviyelerinde.
Evet.
Düşün ne kadar devasal bir pazar.
Komplesi yabancı zaten.
Ha, yani ha, ha, altmış milyar dolar yani.
Yerlisi yüzde beş, yüzde on civarında. Kesinlikle.
E, Londra aynı şekilde, Londra'nın ne kadar İngiliz baktığınızda. Dünyanın her ülkesinden insanlar gelip gayrimenkul alıyor. Onlar almıyor, almasınlar mı diyor. Yok, Londra'da her tarafından alıyorlar yani. Biraz daha oraya geniş ufukla, geniş vizyonla bakmak lazım ama bizim ülkemizdeki kısır politikalar dolayısıyla biz bunu e, maalesef olumsuz bir şekilde şey yaptık, kaçırdık yani oradaki durumu. Öyle bir şey oldu. En son biliyorsunuz Trump dedi ki <laughs> beş milyon doları verene ben direkt vatandaş vereceğim gayrimenkul almaya. Yani biliyorsunuz yani bütün dünyada bu uygulamalar var.
Var.
Bunu doğru çerçevesini belirleyip yapmak lazım yani. Ama bu köm komple kötü, bunu komple kapatalım demek doğru değil yani.
Yanlış bir stratejiydi.
Evet.
Tabii o dönemde biraz aracı şirketlerin de yaptığı yanlışlar vardı. O yüzden biraz yabancıyı biz kaybetmek durumunda kaldık.
Maalesef. Evet.
E, hayırlı olsun inşallah bu sene Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacaksınız.
Evet inşallah.
E, yoğun ve zorlu bir süreçti. E, artık G Y O olacaksınız Luxera olarak.
Evet.
O süreci konuşalım. Nasıl bir süreçti?
Olur tabii ki. Ee, biz Mayıs iki bin yirmi dört yılında, yani iki bin dört'ün Mayıs ayında G Y O dönüşümümüzü S P K'nın Sermaye Piyasası Kurulu'ndan aldık. Ondan sonra Ticaret Bakanlığı'ndan tescilimiz oldu. Şu an artık G Y O'yuz. Luxera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı faaliyet gösteriyoruz. Halka arz için de izin işte şu anda sırada bekliyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran, yani bu aylar, çünkü süreç belli olmuyor. S P K'dan izin çıkması hangi ay olacağı tam, ama artık son evredeyiz. Yakın zamanda inşallah iznimizi alacağız. G Y O sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'de şu anda yaklaşık kırk dokuz tane G Y O var. ellincisi inşallah biz e, halka arz olduğumuzda olacağız, e, şey yapacağız.
Tabii. İnşallah.
Ondan sonra e, S P K'daki tabii izin süreci gerçekten meşakkatli süreçler. S P K Türkiye'nin en e, ciddi kurumlarından bir tanesi. Oradan müsaadeleri almak, izinleri almak, bürokrasiyi aşabilmek gerçekten yorucu ve şey bir süreç.
Ciddi bir...
Çünkü her şey didik didik inceleniyor, bakılıyor. Her detay, her şey. Şirketin tüm yapısı, mal varlıkları, ondan sonra taşınmazları. Oradaki süreci biz ve ekibimiz, kurumsal bir yapımız da var, danışmanlarımız var. Onlarla beraber Allah'a şükürler olsun bugünlere getirdik. Oradaki şey şu, sizin de bahsettiğiniz gibi, yani bizim ülkemizde hep ya tapuyu alayım, tapuyu alayım o şey var ama işte burada bireysel yatırımcıya ulaşabilmekle, tamam mı?
Tabii.
Hani halka arz olduğumuzda orada yatırım almakla küçük bütçelerle dediğiniz gibi de insanlar artık gayrimenkule yatırım yapmış, e, yapabilme imkanları olacak. Bu ciddi bir avantaj sağlayacak hem yatırımcı açısından hem de bizler açısından. Biz de bu kaynaklarla yeni projeler geliştireceğiz. Özellikle İstanbul'da, merkezi bölgelerde ve hem yatırımcıya kazandıracak hem bize fayda sağlayacak ürünler inşallah oluşturacağız.
Hadi hayırlı olsun bakalım inşallah.
Sağ olun.
Peki Ramazan Bey, Türkiye'de inşaat sektöründe çok fazla inşaat şirketi var baktığınız zaman. Müteahhitlik anlamında söylüyorum bunu. G Y O sayısı neden az? O süreç çok zorlu bir süreç mi ya da gerekli kurumsal dinamiklere inşaat şirketleri sahip mi değil?
İkisinin de payı var. Yani G Y O olmak dönüşüm de çok zorlu. Oradaki izinler, şartlar, sonradan zaten ciddi bir sermaye bariyerleri falan da geldi bununla ilgili. Ee, o tarafta da hakikaten böyle her isteyen olamıyor. Ama şöyle bir yanlış da var. Bazen gene e, bu sosyal medyada falan işte örnek söylüyorum. Türkiye'de beş yüz bin tane müteahhit var söyleniyor. Aslında baktığınızda beş yüz bin tane müteahhit nasıl? İşte bugün bir tek binasını yapan kişi de bir tane müteahhitlik karnesi aldığı için yani yirmi senede bir tane bina yapmış beş daireli, o da bir müteahhit sayılıyor.
Tabii.
İşte bizler gibi binlerce konut yapanlar da bir müteahhit sayılıyor. Ya da işte yılda iki yüz tane, üç yüz tane yapılan bir müteahhit sayılıyor. Aslında e, bahsedildiği kadar müteahhit sayısı nitelikli olan kısımda yok. Yani hani yılda böyle e, onlarca proje yapan müteahhit sayısı az ama istatistik olarak baktığımızda TÜİK'in verisinde işte beş yüz bin tane Türkiye'de müteahhit var, nasıl olur yani? Almanya aynı şekilde orada beş bin tane var, Türkiye'de beş yüz bin tane var.
Avrupa'daki inşaat şirketinden daha fazla inşaat şirketi Türkiye'de varmış.
Evet, evet öyle öyle bir şey dönüyor. Orada o, o var ee, ama bireysel de biliyorsunuz yani şey bir sürü müteahhit de var. Orada da kurumsallarda işte bazıları e, Türkiye'de tabii G Y O olduğunuzda her şey artık sistemin içerisinde oluyor. Yani resmi, gayri resmi hiçbir şey olmuyor. Her şey şeffaf, açık bir şekilde e, ortada olmuş oluyor.
Tabii.
Ondan dolayı herkes onu da tercih etmeyebiliyor tabii ki. Onda bir fark, faktör farklı olabilir. Ama e, şu anda artık S P K en son bir şey daha çıkardı, bir genelge. G Y O'lar artık zaten yüzde elli karlarını da temettü olarak dağıtmak durumunda kalacak. Vergi avantajlarından faydalanabilmek için. Bu dönemde aslında G Y O'lar şu an daha popüler. iki bin yirmi dörtte de zaten G Y O'ların endeksi Borsa İstanbul endeksinin üstünde bir on puan daha daha yüksekte kazanç sağlamıştı.
Daha, daha yüksekte.
iki bin yirmi beşte gene G Y O hisseleri iyi olacak inşallah. Yatırım yapanlar beklediği karı elde edecekler.
İnşallah. Ben şimdi şeyi merak ediyorum. Luxera Gayrimenkul olarak sizler proje geliştirirken neyi göz önünde bulunduruyorsunuz? Yani markayı sektördeki diğer inşaat şirketlerine nasıl bir konumda konumlandırıyorsunuz?
Şimdi bizim, evet, bizim aslında en büyük farkımız şu, perakendecilikten de geldiğimiz için lokasyon analizini iyi biliyoruz yani.
Farklılığınız daha doğrusu.
Şimdi bir inşaat projesinin, evet, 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 yani doğru, doğru nokta nasıl seçilir?
Market nereye açılır, proje nereye yapılır? <laughs>
Bu işin zaten en şeyi var. En iyi şeyi lokasyon yani. Birinci şart o. Siz bugün çok iyi bir projeyi de çok e, vasat bir yere yaptığınızda onu müşteriden e, şeyini alamazsınız, karşını alamazsınız. Ama lokasyon çok iyiyse, e, biz şu anda mesela ondan piyasada durgunluk var ama bizim projelerin lokasyonları gerçekten güzel. Eşsiz lokasyonlarda olduğu için onun farkını e, elde ediyoruz.
Öyle öyle.
Durgun piyasada da gene satış yapabiliyoruz. Müşteri tercih ediyor. Bizim en büyük avantajımız doğru lokasyon seçimi. Sonra da e, kurumsal bir ekibimiz var. O lokasyona en iyi ürün nasıl yapılır? Yani hani iyi bir kumaş var, bu kumaşa iyi bir terzilik yapmak lazım.
Kesinlikle.
Orada, burada pazarın beklentileri, müşterinin ihtiyacı nedir, bölgedeki ihtiyaç nedir, ne yapılması lazım diye biz onu geniş bir araştırma yapıyoruz. Anketler yapıyoruz o bölgede, danışman firmalarımızla onlardan bilgi alıyoruz. Ondan sonra hepsini masaya yatırıp buraya en doğru hangi ürüne talep var, bunu nasıl e, yapmamız lazım? Mimarlarımıza ona göre brief yapıyoruz ve ondan sonra eser ortaya çıkıyor. Bizi ayıran şey aslında bu. Yani bu feedback çok önemli. Ama yoksa geçmişte bir belediye ismi vermeyeyim, E, girişim şirketi kurmuştu belediyelerin bir kentsel dönüşüm. Hı hı. İşte bin dairelik yer yapmış, tek tip. Yani bin daire kentsel dönüşüme giriyor. Hepsi iki artı bir, hepsi yetmiş metre net, hepsi.
Hepsi aynı.
Ya böyle bir şey olamaz ki.
Getto gibi.
Ya. Yani mantıklı ya, tamam bin daire olabilir ama buraya bir analiz yaparsın. Bir miktarını iki artı bir yaparsın, bir miktarını üç artı bir yaparsın, bir miktarını açık mutfak yaparsın, bir miktar dört artı bir yaparsın ki şey olsun, yani oradaki bütün müşteri kitlesine hitap etsin ürünün. Ama tek tür, tek tip ürün yaptığında ne olacak yani? Mantık değil yani. Onun için de işte o araştırma, geliştirme, Ar Ge hakikaten çok önemli. Onda sektörde diğer iyi oyuncular da var, yapanlar var ama çoğu maalesef eski klişe olan bilgileriyle hareket ettiği için bir bakıyorsun bir proje ama alakasız bir ürün, alakasız bir yerde.
Var.
Bir dönem şey olmuştu, TOKİ Şanlıurfa'da proje yapmıştı. Şanlıurfa'nın en büyük şeyi de balkon olması.
Tabii.
<laughs> Balkonsuz proje yapmışlardı. <laughs> Ankara'daki tip mimari oraya uygulamışlardı, satamamışlardı. Yani hani her bölgenin kendine has özellikleri var. Onu yapması lazım.
Ki oralarda balkon çok önemli bir faktör proje içerisinde.
Evet, tabii tabii yani sıcakta şeyde, evet evet.
Adana'da da keza öyle.
Onun için de her bölgenin kendine has özellikleri var. Onu iyi araştırıp ona göre ürünü e, geliştirmek lazım. Bizim de farkımız orada.
Peki şimdi iş adamı Ramazan Taş iki bin on beşte şirketi kurdu. Bir noktaya getirdi, G Y O yaptı. <clears throat> Mayıs'ta, Nisan, Mayıs'ta halka arz ediyor.
İnşallah.
Peki bundan sonraki hedef ne? Sizin ne, ne yapmayı düşünüyorsunuz bundan sonrası için?
Yani şu şeyimiz şu, yani biz hani fokus olmak istiyoruz kendi bildiğimiz, en iyi bildiğimiz işte. Şimdi inşallah burada daha iyi, daha güzel projeler yapacağız. Yurt dışı için de biraz araştırmalar yaptık. Yurt dışında da özellikle Körfez ülkelerinden birkaç tane proje geldi. Orada e, partnerli bir şekilde geliştirme yapalım diye. Onlara biraz daha bakacağız yani. Çünkü dengeyi de sağlamak lazım. İşte bu taraf dururken o taraf hareketli olabilir. O taraf hareketli dururken burası hareketli olabilir. Ama İstanbul'da gene İstanbul'da inşaat piyasası bitmez. Malum İstanbul Türkiye'nin en önemli şey, dünyanın en önemli metropollerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
İşte üç imparatorluğa başkentlik yapmış bir lokasyon.
Başkentlik yapmış.
Biz toplum olarak kıymetini tam bilemesek de ülkece ama gerçekten İstanbul çok iyi bir lokasyon.
Evet.
Burada gene gerçekten güzel, nitelikli, katma değer yaratacak projeler, yani sırf beton yığını olacak bir proje değil. Buraya katma değer yaratacak projeler üretmek istiyoruz. Haricinde dediğimiz gibi yurt dışına İnşallah belki önümüzdeki süreçte uygun bir feasible proje bulursak şey yapabiliriz. Bir de şu bir ihtiyaç var, sanayide de bir dönüşüm var şu anda. Biliyorsun İstanbul'da bir sürü eski sanayi siteleri var, eski imalathaneler var. Bunlar artık biraz daha modern, daha e, hem depreme dayanıklı hem de daha e, çalışma ortamının iyi olacağı bir şekilde dönüşme ihtiyaçları var. Onlarla ilgili de araştırma yapıyoruz. Orada belki bir pazarda uygun bir yer bulabilirsek onları hayata geçiririz.
Ramazan Bey çok teşekkür ederim. Yoğun iş temponuzun içerisinde zaman ayırdınız.
Aha, ben teşekkür ederim.
Hem inşaat sektöründeki son gelişmeleri, Luxera'nın bundan sonraki hedeflerini sizden dinlemiş olduk. Hı. Var mı son eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, ben de teşekkür ederim. Sağ olun fırsat verdiğiniz için.
Rica ederim.
İnşallah dediğimiz gibi iki bin yirmi beş daha iyi olacak. Alım içinde düşenlere dediğimiz gibi şu anda alım ihtiyaçlarını şey yapsınlar, alsınlar yani. Fiyatlar yazdan sonra artık artacak yani.
Tabii.
Geçmişte yansıtılamayan farklar üstüne ilave edilecek.
Muhakkak. Ne kadar fark eder sizce?
Yani tabii projesine özgü ama yüzde yani tam şey ben bilmiyorum yani yirmi yirmi beş, yirmi beş gibi bir şey o civarda olabilir yani farklı olabilir.
yirmi yirmi beş bandı. Benim tahminim de o yönde. O zaman hızlı olmak lazım.
Evet.
Çok sağ olun Ramazan Bey.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bu haftada yatırım rotasının sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.